Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün hangi taşımı anlatıyorum size? İşte benim hayatımı değiştiren, işte benim üçüncü çocuğum olan tüm taşların en parçası, en önemli, en güzel, benim yüreğimi sızlatan, titreten amatist taşı. Beni tanıyorsunuz, beni takip ediyor ve biliyorsunuz az çok. Evet, ben taşlara inanmazken, 15 sene migren çekmişken, hadi kala kala Allah'ın taşına mı kaldık efendim, taşında bir faydası mı olur derken, amatisten oluşan bir bilekliğin yere düşmesiyle hayatımı değiştiren o mükemmel amatist taşı. O mor, ben de bugün mor giyiverdim. Neden? Yüreğimle bağlıyım, ruhumla bağlıyım. Evet, amatist taşı, Yaradan'ın o yarattığı kainattaki eczanelerden bir tanesi. Bulunduğu ortamdaki negatif enerjiyi alır. Çalışma odama koyarsam eğer beynimi uyanık tutar, bütün fikirleri bana üretmekte yardımcı olur. Amatist taşını hep şöyle biliyoruz. Yatak odasına koyarsak aman çok rahat uyutur. Amatist taşı migreni alır diyoruz. Migrene iyi gelir. Negatif enerjiyi üzerimizden bir alıverir, boşaltıverir diyoruz. Ben de diyorum ki evet, ben amatise aşığım. Eşim ve çocuklarımdan sonra tabii ki. Ve amatisi herkes kullanamaz diyorum. Amatist taşını yatak odasında siz başucunuza koyamazsınız diyorum. Neden mi? Evet. Amatist taşı bilindiği gibi lityum minerali taşıyan ve lityum minerali yüklü taşıyan bir taş. Amatisti ben başucuma koyarsam eğer bütün gün o kadar çok yoruldum ki dinlenmek istiyorum, uyumak istiyorum. Taştaki mineral bana der ki hadi kalk, hadi uyan. Çünkü artık şu bilinmekte. Her bir zerrenin yaydığı bir rezonans var, bir frekans var. Bu frekans hadi uyan, hadi uyan, hadi Belgin çalış, hadi çalış diye benim beyin dalgalarıma, oradaki beyin sinir uçlarıma öyle bir frekans yayar ki sabah kalktığımda sanki hiç uyumamış gibi yorgun kalkarım. Sizler de böyle kalkıyor musunuz? İşte bakın sebebini öğrendiniz. Ama oysa ki küçük bir amatist taşını yastığımın altına koyarsam çok derin ve rahat uyurum.
Bir de alerjim varsa eğer, yüzümde kızarmalar oluyorsa ne yapıyorum? Bir bardak suya amatisi atıyorum, içine de su çubuğumu koyuyorum ve sabah akşam yüzümü yıkıyorum. Öyleyse alerjilerimin de nasıl geçtiğini göreceksiniz. Bizler rahatsızlandığımızda mutlaka doktora gitmeliyiz. Ve doktora gittiğimizde de eğer bir hipertiroid hastasıysak, doktorumuz bizim işte mide problemi varsa, sırtımızda ağrı varsa, takıntılarımız varsa verdiği ilacın içerisinde lityum minerali yoktur. Çünkü lityum minerali hipertiroidlerde 50 mg ilaç almamızı gerekirken 150 mg'a kadar çıkaracaktır. İşte amatist taşında da bir bilinçsizce kullandığımız bir dizi amatist taşından o akan mineral ne yapacaktır? Bizim zarar görmemizi sağlayacaktır. Bu yüzden taşları bilinçsiz kullanmamalıyız, bilinçli kullanmalıyız. Ve hipertiroid hastası olan kişi hiçbir şekilde amatist taşını bileklik olarak kullanamaz, kolye olarak kullanamaz. Evinde tutabilir mi? Evet, evinde tutabilir. Negatif enerjiyi alır. Yatak odasında tutabilir mi? Hayır. Yatak odasında sizi görecek yere koyamazsınız. Diyeceksiniz ki peki TSH'ları çalışmayan bir kişi amatist taşı kullanabilir mi? Hayır, kullanamaz. Çünkü ben bu taşı kullanmaya başladığımda amatist taşı o kadar o TSH'ları hızlandırıyor ve çok hızlı çalışmaya sebep ediyor. Bu yüzden tiroid problemi olanların amatist taşı kullanmalarını önermiyorum. Tabii ki biz bunları söylerken önce doktor, önce tıp. Biz sadece yüzyıllardır İbn Sina'nın kitabında da kullanılan taşların sadece destekleyici olarak mineral boyutunu anlatıyoruz. Bunları nereden öğrenebilirsiniz? Daha fazla bilgiyi nasıl edinebilirsiniz? Belgin Dal Şifalı Taşlar kitabından ve YouTube kanalına üye olarak programların devamını takip edebilirsiniz. <laughs>